Türk devletlerinde kültür ve uygarlıklara bakalım. Öncelikle bu ilk Türk devletleri Kut inancına inanmışlardır. Yeryüzünü yönetme yetkisi kök tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır. Veraset anlayışı vardır. Ülke hanedan üyelerinin ortak malıdır. Bir de burada kurultay vardır. Hani kurultayda danışırlar, görüşürler. Hukuk kısmına gelirsek hukukta da bu denilen, töre denilen hukuk ile sağlanırdı. Hani hukuk töreyle sağlanıyor. Töreye bağlılar. Hükümdar bile töreye karşı gelemiyor. Töre neydi? Sözlü, yazılı olmayan kurallardır töre. Orduya gelirsek Mete Türk tarihinde ilk defa düzenli orduyu kurmuştur. Onlu sisteme göre teşkilatlandırmıştır bunu. Bu onlu sistem askeri bir devrimdir. Hani bin, onluk, yüzlük, binlik, on binlik şeklinde birimlere ayrılarak gerçekleştirmiştir. Bu komut akademisini geliştirmiştir. Dine gelirsek din olarak da gök tanrı inancına inanırlar. Burada balbalı bilmemiz lazım. Mezar taşları balbal olarak adlandırılır. Sosyal hayatı gelirsek de en küçüğü oguç, oguş çekirdek ailedir. En sonda ile gidilir. Aralarında da işte budun bilmem ne, onları bilmesek de olur.